Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda işinize yarayacak iki tane siteden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu site ne işinize yarayacak? Daha önce doğru resim düzenleme diye bir video paylaşmıştım. Mağazanızda, sitenizde, Instagram'ınızda, Facebook'unuzda daha düzgün fotoğraflar paylaşabilmek için ne yapmanız lazım? Onunla ilgili bir video çekmiştim. Bu programla yapılan bir videoydu. Şimdi ise size programsız aynı şekil arka planı olan bir resmin arka planını silme, beyaz zemine yerleştirme, üzerine istediğiniz yazıyı yazma, bununla ilgili bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Programsız ve çok basit bir şekilde bunları beraber yapacağız. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi iki tane sitemiz var demiştim. Bunları açıklama kısmına bırakacağım. Birinci sitemiz Canva. Canva nokta com. Arkadaşlar ben bunu açıklama kısmına bırakacağım. İkinci sitemiz ise Remove. Arkadaşlar bu siteler ne işe yarıyor? Kısaca anlatayım. Remove'da istediğiniz resmin arka planını siliyorsunuz arkadaşlar. Burada ufak bir videosunu yapmışlar. Çok basit bir şekilde hiç uğraşmadan resmi yüklüyorsunuz. Otomatik site arka planını siliyor arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Daha sonra ise Canva'da resmi beyaz zemine yerleştirip yazı istiyorsak yazı yazıp nasıl işimize yarayacaksa o şekilde ayarlayıp kaydetmeyi göstereceğim arkadaşlar. Birkaç tane örnek resim indirdim. İsterseniz başlayalım. Şimdi öncelikle resmimin arka planını silmek istiyorum arkadaşlar. Burada Remove'a geliyorum. Upload diyorum. Yani resmi yüklüyorum arkadaşlar. Burada bir saat indirmiştim ben. Arka planı olan. Saati burada seçiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saatin direkt arka planını sildi. Yani sizin yapmanız gereken hiçbir işlem yok. Bunu bu şekilde download yapıyoruz. Yani indiriyoruz. İndirelim. Şu an arkadaşlar P N G olarak görselimiz hazır. Şimdi videomda ben size Trendyol'un ölçülerini vermiştim. Arkadaşlar her sitenin ayrı bir şablonu var. Resim şablonu. Genelde kare kullanılıyor. Trendyol'da dikey, kare değil ama genelde kare kullanılıyor arkadaşlar. Onun bilgisini de internetten öğrenebilirsiniz. Direkt resim boyutu, resim çözünürlüğü derseniz sitenin ismini yazıp orada bilgisi çıkar. Şimdi Canva'ya geliyoruz arkadaşlar. Burada tasarım oluşturun var. Tasarım oluşturun bölümünden aşağıdaki özel boyutları seçiyoruz. Burada boyutu kendimiz veriyoruz. Ben bugün kare olarak çalışacağım. bin piksele bin piksel çalışacağım arkadaşlar. Buradan seçiyorum ve yeni tasarım oluştur dediğimde Karşımıza böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Bu sayfa bizim çalışma alanımızı gösteriyor ve yapabileceklerimizi gösteriyor. E, sol tarafta işte yüklemeler var arkadaşlar. Fotoğrafları buradan yüklüyoruz. Fotoğraf eklemeler var. Hazır şablonlar var. Bunu daha çok Instagram paylaşımlarınızda, Facebook paylaşımlarınızda kullanabilirsiniz. Yazı eklemek isterseniz metin yeri var. Video yaparsanız müzik ekleyebiliyorsunuz. Yani birçok özelliği var arkadaşlar. Kendinize biraz karıştırarak öğrenebilirsiniz. Şimdi biz direkt yapacağımız işe geçelim. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Burada indirdiğimiz arka planını sildiğimiz resmi sürükleyip buraya atıyorum arkadaşlar. Direkt görseller kısmına geliyor. Resmimiz burada. Şimdi bunu alana sığdıracağım, büyüteceğim. Arkadaşlar direkt köşesinden çekerseniz bir köşeye doğru uzar. Ama altla bu işlemi yaparsanız, yani alt tuşuyla bu işlemi yaparsanız orantılı olarak büyütebilirsiniz. Şimdi ben bu şekil saatimi büyüttüm. Biraz da aşağıya çekeyim. Mesela üzerine de bir yazı yazmak istiyorum. Şimdi buradan metin kısmına geliyorum. Buradan bir yazı stili seçeyim. Buradan şunu seçtim. Buraya. Buraya ne yazalım? Arkadaşlar yüzde yirmi veya şöyle yapalım. iki yıl garanti dedim. Şimdi buradan arkadaşlar rengini değiştireceğim öncelikle. Yukarıda yazının özellikleri var. Yazı fontu, puntosu, rengi, italik, kalın, her şeyini buradan seçebiliyorsunuz. Ben siyah yapacağım. Siyah yaptım. Alttaki yazı hiçbir işime yaramayacak. Onu sildim arkadaşlar. Şimdi ben bunun yan yana olmasını istiyorum. Yan yana olması için de bunun puntosunu biraz küçültmemiz gerekiyor arkadaşlar. Otomatik olarak yan yana gelecek. Evet, yan yana geldi. Şimdi bunu biraz büyüteyim. Alta tıkladığımda orantılı bir şekilde büyüdü. Rengini hatta bunun kırmızı yapalım. Arkadaşlar şu an görselimiz hazır. Yani bu görseli direkt e-ticaret mağazanızda veya sitenizde veya Instagram'ınızda bunu paylaşabilirsiniz. Bunu şuradan indir kısmından indiriyorsunuz. Buradan boyutu. Şimdi bu site normalde ücretli arkadaşlar. Pro modu da var. Pro modunu kullanırsanız eğer boyut, özel buradaki resimleri, premium resimleri, onları kullanabiliyorsunuz. E ben de şu an Pro'su yok. Normal boyutta indiriyorum.
Şu an resmim hazır arkadaşlar. Hazırladığımız resim bu. Arkadaşlar bu işlem bu kadar basit. Bu işlemi normalde programla da yapabilirsiniz. Yani program biraz daha profesyonel oluyor ama program bilmeyen arkadaşlar için, daha basit şekilde yapmak isteyen arkadaşlar için de bu yol izlenebilir arkadaşlar. Bu siteyi inceleyin. İşinize mutlaka yarayacak şeyler vardır. Hazır şablonlar var, videolar var, her şey var. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Videomuzu bitirelim. Yine Remove'a geliyoruz arkadaşlar. Bu site dediğim gibi her resmi P N G'ye çeviriyor. Arka kısmını siliyor. Mesela bir resim daha yükleyelim. Upload diyorum. Buradan seçiyorum resmimi ve arka planını siliyor arkadaşlar. Normalde orijinali bu. Arka planını sildik. Download dedim arkadaşlar. Resmi indirdim. Yani size basit bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Buradan ana sayfadan tasarım oluştura geldim. Özel boyutlar diyorum. Ölçümü girdim. Yeni tasarım oluştur dediğimde bir alanımız, bu şekilde bir alanımız geliyor arkadaşlar karşımıza. Buraya resmi sürüklüyorum. Altla büyütüyorum. Alt tuşuyla büyütüyorum resmi. Buraya da aynı şekil iki yıl garanti diye yazı yazacağım arkadaşlar. Buradan yazı şeklimi seçiyorum. Yani birçok yazı stili var. Bunların hepsini tek tek kendiniz bakabilirsiniz. Mesela şunla birini silelim. iki yıl veya yüksek performans diyeyim. Yüksek performans. Şimdi arkadaşlar bunu altla biraz büyütüyorum. Hepsini seçip dediğim gibi yazı fontunu küçülttüğünde normalde yan yana gelmesini istiyorum. Bunu yirmi yapacağım. Puntosunu. Yan yana geldi. Büyüteyim. Şöyle alta koyalım. Evet arkadaşlar, şu an görselim hazır. Benim hazırlamak istediğim görselim bu. Bu şekilde hazırlıyorum. Aynı şekil indir dediğimizde görselimiz yüksek kalitede iniyor arkadaşlar. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar.
Mutlaka bu sitenin ana sayfasını, diğer yerlerini de inceleyin. Şöyle anlatayım. Mesela burada şablonlar var arkadaşlar. İş kolunuzla veya istediğiniz bir el ilanı, afiş, video, her şeyi buradan hazırlayabilirsiniz. Hazırlaması çok basit. yüzde ellisi, yüzde altmışı ücretsiz. Yani ücretli olanlarda bir plan seçiyorsunuz. Aylık, yıllık diye. Fiyatı da uygun. Yani bu şekilde bütün işinizi görebilirsiniz. Mesela şuradan Instagram hikayeleri dedim. Arkadaşlar buradan seçtiğiniz her resmin üzerinde düzenlemenizi yapabiliyorsunuz. Mesela şunu seçip buradaki resimleri, yazıyı değiştiriyorsunuz. Kendinize göre uyarlıyorsunuz. Böyle bir site. Sitenin linkini ve diğer sitenin linkini açıklamamı bırakacağım arkadaşlar. E, bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.